Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda sizlerle beraber makine öğrenmesi uygulamalarına bakacağız. Aynı zamanda makine öğrenmesinin ne olduğuna değineceğiz arkadaşlar. İlerleyen süreçte bir model üzerinden ilerleyerek gerekli algoritmaları tasarlayacağız. Verileri çekeceğiz. Veriler üzerinde oynamalar yapacağız. E, tabii ki bunları yaparken Python e, dilini kullanarak yapacağız arkadaşlar. Süreç içerisinde Python eğitimi e, içeriye entegre bir şekilde olmayacak. Bundan dolayı sizlerin Udemy üzerinden veya YouTube'daki videolarım e, vasıtasıyla Python'ı öğrenmiş, e, bir temel atmış bir şekilde buraya gelmeniz önem arz etmekte. Temel bir Python bilgisi burada yeterli olacaktır arkadaşlar. İşte bir e, koşullu yapının nasıl oluşturulacağını, bir döngünün nasıl oluşturulacağını, işte bir modülün içeriye nasıl e, import edileceğini bilmeniz e, bu açıda çok da e, yeterli olacaktır arkadaşlar. Zaten e, süreç içerisinde algoritmaları sizler de e, kopyala yapıştır yaparak e, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle makine öğrenmesinin e, ne olduğuna bir bakalım. Makine öğrenmesinin literatürdeki karşılığını ilk başta okuyayım. Daha sonrasında sizlerle beraber birazcık yorumlayalım arkadaşlar. Literatürde makine öğrenmesi, insanların öğrenme şekillerini taklit etmek için veri ve algoritmaların kullanımına odaklanıp doğruluğunu kademeli olarak artıran bir yapay zeka ve bilgisayar bilimi dalı olarak özetleniyor arkadaşlar. Bunu şöyle örnek verelim. İnsanların alışkanlıkları, davranışları gibi e, spesifik şeyleri makineye ya da bilgisayara diğer adıyla e, öğreterek arkadaşlar bilgisayarın da bir insan gibi davranmasını öngören algoritmalar oluşturmaya e, yarayan dal aslında makine öğrenmesi dalı arkadaşlar. Tabii bu bağlamda birçok farklı alanda insanın hayatına e, müdahale edecek e, güzel alanlar oluşmakta. E, tabii ki ilerleyen süreçte belki tehdit edebilecek de algoritmaların e, veya yapıların oluşturulabilmesi de makine öğrenmesi alanında olacak arkadaşlar. Örneklere bakınca zaten e, daha da net bir şekilde bu olayı kavrayacaksınızdır diye düşünüyorum. Öncelikle bilgisayar ile görü. Ee, arkadaşlar trafikteki araçların takipleri veya araçların işte kaçak araç olup olmaması veya plaka okuma veya e, kaza önleme sistemleri gibi birçok farklı noktada insan gözü gibi davranan bilgisayar ile görü e, teknolojisinin arkadaşlar temelinde makine öğrenmesi algoritmaları yatıyor. Tabii e, bu bilgisayar ile görüyü daha da geliştirebilmek için arkadaşlar çok fazla verinin içeriye entegre edilmesi ve buna bağlı olarak e, makinenin sürekli olarak öğrenip üzerine, bilgilerin üzerine bir şeyler daha katması e, bu noktada avantaj oluşturuyor. Zaten e, makine öğrenmesinde bizim aslında amaçladığımız şey bir temel oluşturalım, bir veri setiyle bu e, temeli besleyelim. Daha sonrasında kendisi öğrenebilsin. Amacımız temel itibariyle bu arkadaşlar. Bilgisayar ile görü de e, dediğim gibi kaza önleme sistemleri, İşte trafik cezası yazmak için e, o kameralara entegre edilen sistemler e, veya işte araç tanımlama özellikleri vesaire gibi birçok farklı alanda bilgisayarla görüp kullanılıyor arkadaşlar. Tabii bunun altında da makine öğrenmesi yatıyor. Ee, devam edelim. Nesne tanıma, tanımlama olaylarında da e, yine e, mesela araçların e, kazalarını önleyebilmek için işte burada bir nesne var ve bu nesneden benim kaçmam gerekiyor veya işte karşıda şu kadar kilometre hızla gelen bir araç var. Ben şu şekilde bir ivmeyle dönüş sağlarsam bu araçla çarpışmamı engellemiş olurum. Veya otopilot sistemlerinde e, ilerlerken arkadaşlar araçlarımız veya farklı türden cihazlarımız, drone gibi veya uçak gibi arkadaşlar cihazların nesneleri tanımlayıp tanıyıp daha sonrasında bunlara karşı reaksiyon göstermesi. Mesela bu örnekte de görüyorsunuz bir person demiş, işte bir truck demiş, karlar gösterilmiş arkadaşlar. Bunların yine bilgisayar tarafından insan gözü gibi davranıp objeleri tanımlayabilmesi isteniyor. Makine öğrenmesi algoritmalarıyla da biz bunları gerçekleştirebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Daha sonrasında sanal gerçeklik ve oyun sektörü de denilebilir buna bir bakıma. Ee, sanal gerçeklik ve oyun sektöründe insanların e, aslında keyfi e, bir davranışına veya e, ilerleyen süreçte göreceğiz. Bir bina yapacağız veya işte bir market e, önüne bir barikat yapacağız arkadaşlar veya bir sandalye koyacağız. O sandalyenin koyun, e, konulduğu zaman nasıl bir görüntü oluşturacağını işte sanal gerçeklik noktasında biz bunu görebiliyoruz. Aynı zamanda Metaverse gibi e, sanal ortamların da aslında oluşturulmasında ve bu ortamların kendi kendini geliştirebilmesinde, e, güncellemeler yapabilmesinde yine makine öğrenmesinin e, uygulandığını söyleyebilirim. Aynı zamanda sanal gerçekliğe girmişken oyun sektöründe de örnekleri var arkadaşlar. Bunlardan da bahsedelim. Örnek veriyorum, bir oyuna girdiniz. Sizinle denk düzeyde rakiplerin karşınıza çıkması veya takım arkadaşlarınızın sizlerle e, uyumlu oynayabilecek benzer yapıda karakterde olan insanların olması, e, bunları birbirleriyle eşleştirebilme algoritmalarının da yine makine öğrenmesi tabanıyla ilerlediğini söyleyebilirim. E, mesela işte bunun nasıl bir makine öğrenmesi bağlantısı var diyecek olursanız, işte siz oyuna girdiniz, oyunu oynamaya başladınız ve belli bir karakter yapınız var ve bu karakter yapısı oyun içerisindeki makine öğrenmesi algoritmaları tarafından özellikle öğreniliyor arkadaşlar. Öğrenildikten sonra bir veri tabanında bunlar tutulup sizinle benzer özelliklere sahip veya sizin e, mesela bir savaş oyununda kaç kişiyi, e, kaç oyuncuyu e, diskalifiye edebiliyorsunuz, işte kaç kill alabiliyorsunuz gibi e, bu özelliklerin e, belirlenmesi noktasında makine öğrenmesi algoritmaları kullanılıyor. Binlerce, milyonlarca verinin, e, iç içe geçmiş verinin arkadaşlar kullanılıp en optimum sonuçların çıkarılması hedefleniyor bu noktada. Devam edelim. Artırılmış gerçeklik, bakın biraz önce söylediğim gibi işte mesela biz burada e, neyi göstermişiz? İşte şu kadar uzaklıkta bir e, night club'ımız varmış veya işte bir kafemiz varmış e, veya bir elbise e, dükkanımız varmış. İşte bu dükkanların e, kan, telefonu direkt olarak tuttuğunuzda nerelere denk geldiğini görebilmenizi sağlayan bir artırılmış gerçeklik e, algoritması tasarlayabilmeniz mümkün. İşte bunu algoritmayı da yine makine öğrenmesi tabanıyla yapmanız lazım. E, eğer böyle yaparsanız ne oluyor arkadaşlar? İlerleyen süreçte farklı binalar, farklı yapılar inşa edildiği zaman bunların e, direkt olarak uygulama içerisinde entegre olmuş halini görmüş oluyorsunuz. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Devam edelim. Robotlar. Evet, aslında büyük bir alan arkadaşlar. Çok büyük bir sektör. E, Boston Dynamics falan takip ederseniz e, bu noktada e, bazı bilgilere ulaşabilirsiniz. Örneğin e, robotların insan gibi düşünüp e, oynayabilmesi veya farklı işlevleri yerine getirebilmesi hedeflenmekte arkadaşlar. Bu noktada Endüstri dört sıfır çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Onu da söyleyebilirim. İşte buna ek olarak e, örneğin bir satranç e, şampiyonluğu yenmişti hatırlarsanız bir yapay zeka. Yine bunu da bir makine öğrenmesi algoritması e, tabanıyla hareket ettiğini söyleyebiliriz. Sonuç olarak binlerce maçı, yüz binlerce maçı oynayıp, izleyip daha sonrasında bunları e, ne yapmış oluyor arkadaşlar? E, karşı tarafı uygulamış oluyor. Karşı tarafın hamlelerine göre kendini kazandırabilecek en optimum hamleyi e, öğrenmeye ve bunu uygulamaya çalışıyor arkadaşlar. Bunlar da robotların e, kullanıldığı alanlar. Tabii bakın bu robotlar e, şöyle düşünmeyin. İşte sola dön, iki adım at, daha sonrasında elindeki paketi koy gibi şeyler değil. Bunlar e, işte burada bir nesne var ve nesnenin ben, ben bu tarafına koymam gerekiyor. Nesneyi e, cismi gibi düşünmesi gerektiğini düşünün. E, işte elinde bir plak var ve bu plağı gördüğünüz üzere duvarda belirli bir bölgeye koyması, yapıştırması isteniyor diyelim. İşte bunu kendisinin düşünüp daha sonrasında oraya kendisinin koyduğunu hayal edin arkadaşlar. Ee, siz bir direktif vermiyorsunuz. Kendi kendine bu işlemleri yapabiliyor. Bunlar yine makine öğrenmesinin uygulamaları. Pazarlama alanı oldukça büyük bir alan arkadaşlar. Çok basit örnek vereyim. Instagram keşfet bölümü tamamen bir makine öğrenmesi algoritması arkadaşlar. Hocam nasıl derseniz, örneğin Instagram'da sizin e, takip ettiğiniz, beğendiğiniz e, sayfalara bağlı olarak size örnek e, gösterilen sayfalar değişiyor arkadaşlar. Örneğin spor sayfaları takip ediyorsanız keşfet bölümünüze sporla alakalı şeyler geliyor ve sizin daha fazla e, o içeride durmanız sağlanıyor. Aynı zamanda e, yine bir Mobil veya web e, ticaret uygulamasına girdiğinizde de size önerilen e, ürünlerde arkadaşlar. Mesela e, sürekli futbol izliyorsanız örneğin futbol topunun, futbol ayakkabısının çıkması e, bunun yine pazarlama alanında kullanılan bir örneği arkadaşlar. Dediğim gibi e, bunlar makine öğrenmesi tabanından gelişen ve sürekli hala geliştirilmeye devam eden alanlar. E, çok büyük bir pazardan bahsediyorum arkadaşlar. O yüzden kendi geliştireceğiniz alanları kendiniz seçebilirsiniz. Sağlık, hastalık teşhisi ve tedavisi noktasında e, bakın çok yakın bir zamanda bu videoyu çektiğim e, günden yaklaşık iki hafta öncesinde sanırım e, bir olay yaşandı. Sağlık sektöründe makine öğrenmesinin uygulanmasına dair. Arkadaşlar e, hastanın beyin e, görüntülerini alıp e, doktora hangi e, ameliyat yöntemini kullanması gerektiğini e, söyleyen ve bu noktada da haklı olan bir e, robot e, oluştu arkadaşlar. Bir algoritma oluştu. E, yine bunlara örnek vermek gerekirse e, şu olay yaşanmıştı. Binlerce ameliyatı izleyen bir e, robotun arkadaşlar simülasyon ortamında e, bir insanı kalp ameliyatı noktasında ameliyat ettiğini e, gördük arkadaşlar. Bunlar gerçekleşti ve daha da fazla alanda bunların e, entegre olmuş ve sağlık sektöründe insanlık yararına e, birçok farklı algoritmaların, birçok farklı e, yazılımların, teknolojilerin arkadaşlar entegre edildiğini görmemiz çok uzakta değil. E, buna devam ettiğimizde arkadaşlar yine insanlık yararına dolandırıcılık tespiti e, kısmı işin içerisine giriyor arkadaşlar. İşte kredi kartı dolandırıcıları, işte mail adreslerinizi çalmak isteyenler veya şunu da örnek vereyim size. Antivirüs programları da makine öğrenmesi tabanıyla hareket ediyor arkadaşlar. Nasıl diyecek olursanız makine öğrenmesi e, tabanında dediğim gibi bir öğrenme işi söz konusu olduğu için İnternette gezen botlar tarafından arkadaşlar virüslü yazılımlar indiriliyor ve e, tabii ki bu sizin bilgisayarınızda olmuyor. E, sunucularında oluyor arkadaşlar. E, işte dosyalar indirilip işte bu dosyalar tamam bu virüsü içeriyor ve bu virüse karşı benim şu şekilde bir önlem almam gerekiyor tarzında algoritmaların geliştirilebilmesi de makine öğrenmesi tabanından gerçekleşiyor sevgili dostlarım. Daha sonrasında arama motorları optimizasyonunda, hatta S E O olarak da söylenilebilir buna. Search Engine Optimization olarak geçiyor arkadaşlar.
Şimdi sitenizde kullanmış olduğunuz kelimelere bağlı olarak e, işte insanların Google'da arattığı e, şeyleri arkadaşlar bulabilmesi de yine arama motorlarının optimizasyonuyla e, gerçekleşiyor arkadaşlar. Buna ek olarak şunu da söyleyebilirim. Tabii daha gelişmedi bu durum. Daha bu e, webin çok daha ileri versiyonlarını gerçekleştirecek ama işte sizin örnek veriyorum. Mesela Isaac Newton'un arabası dediğinizde size ne yapıyor arkadaşlar? Isaac Newton ve arabayla alakalı kesişmiş resimleri, işte siteleri vesaire gösteriyor. Ama şunu yapamıyor örneğin. İşte Isaac Newton zamanında bir araba yoktu. O yüzden Isaac Newton'un bir arabası olamaz. Burada hani e, none değeri döndüremiyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki ilerleyen kısımlarda teknolojinin de ilerlemesiyle beraber gerçekleşebilir şeyler. Zaman olgusu tam olarak şu an yok arkadaşlar arama motorlarının ama e, ilerleyen süreçlerde bunun e, çok daha güzel bir şekilde entegre edileceğini söyleyebilirim. Mesela yine makine öğrenmesi algoritmalarına örnek olmak, e, gere-, örnek vermek gerekirse işte, e, Google'da Viyana'da şu an saat kaç diye arattığınızda arkadaşlar bunun değerinin direkt olarak çıkması yine bir makine öğrenmesi tabanından e, geliyor sevgili dostlarım. Endüstri dört sıfır yine e, örnek verilmesi gereken güzel alanlardan birisi. Endüstri dört sıfırı e, ben karanlık e, fabrikalar olarak özetliyorum arkadaşlar. Neden bu e, ifadeyi kullanıyorum? Karanlık fabrikalar e, ifadesi ilk e, kullanıldığında insanların olmadığı e, yerler, insansız üretimlerin e, meydana geldiği. Bakın e, başlangıçtan sonuca kadar, yani ham maddeden tutun e, ürünün son haline getirilmesine kadar hiçbir insan faktörünün işin içerisine girmediği, e, yani insanların bir direktif vermediği, e, bir ürüne dokunmadığı, bir yönlendirme yapmadığı sistemler olarak söyleyebilirim. E, bunlar karanlık fabrikalar olarak geçiyor arkadaşlar. Bir e, ışıklandırma yok, insan yok. Mod-, makinalar kendi kendine e, sizin belirlemiş olduğunuz sınırlar içerisinde e, üretimlerini yapıyorlar arkadaşlar. İşte e, bir üret, üretim bandından diğer üretim bandına aktarılması, işte sonucun e, doğru olup olmadığına bağlı olarak farklı bir noktaya yönlendirmesi gibi birçok farklı alanı e, yapabiliyorlar arkadaşlar. Bu da Endüstri dört sıfırın e, örneği olarak söylenilebilir. I O T sistemlerine mesela bakalım arkadaşlar. Bu da oldukça önemli bir alan. I O T'de yine makine öğrenmesinin e, çok sıklıkla kullanıldığı alanlardan birisi. E, I O T bizim nesnelerin haberleşmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Yani şöyle bir örnek verelim.
İşte dışarıda işten çıktınız, evinize doğru geliyorsunuz ve e, bir makine öğrenmesi e, algoritmasının entegre edildiği I O T sisteminde şu işlem gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Sizin düzenli olarak eve geldiğinizde işte bir duş aldığınız, daha sonrasında e, bir çay içmek için e, kettle'a basıp kettle'ı çalıştırdığınız, daha sonrasında da televizyon karşısına geçip işte e, televizyonu açtığınız mesela e, öngörülüyor. E, makine bunu öğrenmiş. Artık sen bunu yapıyorsun düzenli olarak diyor. E, siz eve gelmeden bir kilometre veya iki kilometre öncesinde işte şofbeni açması, daha sonrasında e, siz banyodayken e, işte ki, çıkmadan önce örnek veriyorum sizin on beş dakika e, banyoda durduğunuzu e, öğrenmiş aşağı yukarı. İşte on ikinci dakikada kettle'a basıp suyun ısınmasını sağlaması ve e, yine bardağınıza döküp örnek veriyorum. E, işte kahvenizi ya da çayınızı hazır etmesi. İşte siz kahvenizi çayınızı oradan aldıktan sonra televizyonun otomatik olarak açılıp e, sizin direkt olarak koltuğa oturmanız veya işte e, buna çok daha fazla örnekler örnek verilebilir arkadaşlar. İşte yaslandınız. E, siz örneğin yatarak izliyorsunuz televizyonu. İşte ayağınızın altından e, koltuğun uzanması, işte yaslandığınız kısmın arkaya doğru eğilmesi gibi birçok farklı algoritma e, işlemin, birçok farklı fiziksel e, olayın arkadaşlar e, bir algoritma tarafından e, gerçekleştirildiğini ve bunun e, sizin müdahaleniz olmadan kendi kendine öğrenerek, e, sizin alışkanlıklarınızı e, öngörerek arkadaşlar e, bu şekilde yaptığını e, düşünün. Bunların yine makine öğrenmesi algoritmalarıyla gerçekleştiğini e, Smart Feature olarak geçer, Smart Home olarak geçer arkadaşlar. Bunların e, makine öğrenmesi tabanından geliştirildiğini söyleyebilmemiz mümkün. Dediğim gibi e, makine öğrenmesinin çalışıldığı e, yelpaze çok büyük arkadaşlar. İşte biz bu yelpazede e, nasıl bir sistemle işleniliyor, bu bilgiler nasıl işleniyor, bu bilgileri nasıl e, bir düzene sokuyoruz, İşte bu bilgilerin çıktılarının nasıl üretilmesi gerekiyor ve üretimde hangi algoritmalar kullanılıyor. E, bunlara beraberce bakacağız sevgili arkadaşlar. Oldukça kapsamlı olacak. E, süreç içerisinde takıldığınız, kafanızı karıştıran herhangi bir noktada sorunuzu sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Umarım faydalı, güzel, e, sizlerin de mutlu olduğu, güzel bilgiler öğrendiği bir eğitim olur arkadaşlar. E, bu videoluk bu kadar anlatacaklarım. E, yine de dediğim gibi sorularınız olursa sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.